Emin, abi ne var elinde? Niye bu kadar mutlusun?
İn aşağı bakayım, ne var burada bak. Bak burada ne var.
Bakalım.
Evet arkadaşlar.
Of. Of.
PlayStation V R ofisimize geldi. Yemin ediyorum yılbaşı sürprizi oldu ya Kaan.
Hakikaten ya.
Hani ne zamandır gelmesini bekliyordum. Açıkçası ben de e, yaklaşık bir ay önce PlayStation'ın konuğu olduk. Deneyimledim bu cihazı ve gerçekten çok beğendim. Öncelikle bayağı bir şüphem vardı. Nasıl olacak, nasıl bitecek ya, konsola nasıl yapacaklar bu cihazı derken bayağı başarılı işlerle karşılaştım. O yüzden hakikaten çok heyecanlıyım.
Hadi kutuyu aç artık ya.
Kutuyu
Ayrıca PlayStation kamera da var bu arada.
sen orada bir tane
Ben de şöyle biraz gezeyim şunun etrafında. Şöyle.
bıçağımızla geldim. Önce kameradan başlayalım.
Hadi bakalım.
Şuradan nazikçe açalım. Tabii normalde PlayStation dördün bir kamerası var ama bu V R için özel yapılmış bir kamera. Ekstra bir sürü sensörü var. E, V R'la uyumlu. Normal PlayStation kamerayla oluyor muydu? Tam bir bilgim yok. E, onun bilgilendirmesini de video açıklamasına yazarım.
Deneriz.
Tabii deneriz onun haricinde.
Aynen deneriz onu.
Ama sanmıyorum normal kamerayla uyumlu olacağını o kadar. Şöyle bayağı kallavi bir alet çıktı. Standı ve kendisi.
Hı hı. Çıkart abi poşetten de.
Çıkartacağım, çıkartacağım.
Ben de çok heyecanlıyım şu an.
Oğlum ya PlayStation sonuçta bir V R cihazı. PlayStation hayranı insanlara <laughs> özel şöyle güzel bir kamera yapmışlar. Yalnız silindir şeklinde olması falan çok enteresan.
Evet.
Tabi bu standta duruyor arkadaşlar. Normalde silindiri nasıl tutasınız?
Şöyle arka tarafına bakalım.
Şöyle bakalım. Bağlantı olarak gene PlayStation kamerasıyla aynı bağlantıya sahip olması lazım. Aynen. Standart kamerayla aynı bağlantı noktasıyla geliyor.
Hı hı.
Yani başka cihazlarda kullanamıyoruz.
Ben hemen şuradan şöyle geçmek istiyorum.
Standını geç bakalım hadi. Standını öyle göstermeye gerek var mı bilmiyorum.
Göster bence standa da bir yerleştir kamerayı.
Ha, yerleştireyim şöyle.
Nasıl duracağını. Şöyle. Dur öyle değil.
Bir saniye. Şuradan kabloyu kaktırarak. Aa, bayağı ciddi bir çalışma var bu noktada. Hatta aynen aynen.
Esnek zaten o.
Birçok noktada esnek.
Bu PlayStation dördün kendi kamerasında da böyle bir stand var zaten.
Tabii. O da yoksa tamamen kare şeklinde. Galiba bir sonrakinde üçgen, sonrakinde çarpı bir <laughs> şey göreceğiz.
<laughs> Üçgen güzel olur aslında değil mi?
Ee, PlayStation artık imzalaşan logoları bu taraftan mıydı?
Aç şunu ya.
Bir saniye, bir, bir sakin sakin.
Hayır oradan değil bence. Oradan mı?
Buradan buradan. Şöyle bir kaktırdım ama zarar da vermek istemiyorum güzelim cihaza. Kutusuna daha doğrusu. Çünkü şey her an yırtılmaya programlanmış gibi.
Ver abi.
Heh, sen daha iyi gördün orada. İnşallah <laughs> yapabildik.
Abo.
Kutu içinde kutu.
İlk ola-, ilk olarak garanti belgesi geldi. Garanti belgesini göstermeye gerek yok.
Aynen, gerek yok.
Sony Eurasia garantili ürün belgesi. Ne oluyor be?
Oh. Kutu içinden kutu çıkıyor şu anda.
Bir saniye, ne oluyor? Heh, burada kullanım kılavuzu, nasıl bağlayacağımız, nasıl kullanacağımız hakkında bilgiler yer alıyor.
Heh, kullanım kılavuzu.
Sen gösterdik zaten. Şöyle görün.
Hı hı.
Burada hem Türkçe hem de diğer dillerde.
Yalnız kutulama çok iyi değil mi?
Kutulama inanılmaz başarılı. Surprise resmen her bir parça. Ne çıkacak diye merak ediyorsunuz.
Güç kablosu buradan.
Güç kablosu. Ee, PlayStation dört ile aynı güç kablosunu kullanıyor. Biliyorsunuz PlayStation Pro'da bu güç kablosu değişti.
Hı hı.
Cihazı şu, şu kesinlikle güzel bir cihaz.
Şurada bir kutu var.
Bu adaptörü mü acaba?
Aç bakalım.
Yani açmadan nereden bilelim?
Evet. Şuradan.
Heh, şuradan. Muhtemelen cihaz adaptörü. Ee, receiver'ı. Aynen cihazı bağladığımız, e, PlayStation'da bağlantı kurduğumuz birincisi, e, güç kaynağı.
Hı hı.
Adaptör. Burada kulaklık aynen.
Kulaklık mı o?
Normal kulak içi normal, e, aynen şöyle, kusura bakma.
Şöyle aşağıda tutarsan her, her şeyi aynı anda gösterelim.
Kulak içi bir, abi heyecan olmaz mı?
Heyecan değil mi?
Kulak içi kulaklık koymuş Sony. PlayStation V R'la kullanmamız için. Tabi siz daha beğendiğiniz başka bir üç buçuk milimetre jack girişine sahip kulaklığı kullanabilirsiniz. Kulaklık yedekleri, bağlantı kablosu, e, micro U S B. Zaten yüz elli milyon tane olan bir kablo. E, bu arkadaşlar nasıl söyleyeyim? E, bu video kay-, kayıtları yaptığımız receiver'lar var ya, atıyorum, e, şey Elgato'dur tarzıdır, o tarzda.
Evet.
Burada bir noktada PlayStation V R'a görüntüyü buradan çıkış yapıyoruz. Bir yerden de normal bizim kullandığımız PlayStation dört veya PlayStation dört Pro'ya bağlıyoruz.
Giriş yapıyoruz.
E, bu V R'ı, e, canlandıran kutu, yani V R'a görüntünün gitmesini sağlayan kutu arkadaşlar.
Şöyle tutunca da aslında küçük PlayStation dört gibi görünüyor. Baksana.
Tabii canım, zaten öyle tasarlamışlar. Mini bir PlayStation dört, PlayStation dört gibi tasarlamışlar. Zaten burada gösteriyor bakın. E, PlayStation dörde gider, bu da bilgisayara gider.
T V'ye gider.
E, böylece rahatça bağlıyorsunuz. Hem bilgisayardan hem de V R'dan görüntü alabiliyorsunuz aynı anda. Burada kullanım kılavuzları, demo var burada. V R demoları var içerisinde de.
Şöyle oyunlarda bir yaklaşalım.
Ben bunların birçoğunu denedim. Yine sizlerle deneyeceğiz bunları. Ee, bir adet çok güzel mikrofiber bez verdiler yalnız.
Battlezone, E-Valkyrie, V R Worlds, Drive Club V R, Tumble V R, Headmaster, Rigs ve Wayward oyunları.
Bakar mısın? Hı hı.
Şöyle bunu da bir gösterelim.
H D M I kablosu verdiler.
Yalnız bu çok güzel değil mi?
Mikrofiber, az önce de söyledim. Çok güzel bir mikrofiber.
Deseni harika.
Hani desenler belli oluyordur diye düşünüyorum.
Hakikaten çok belli oluyor.
Aynen, çok güzel görünüyor.
Çok güzel.
H D M I kablosu zaten alıştık PlayStation'dan bunun çıkmasına. <laughs> Onun dışında şurada bir kablo daha var. Daha bakın PlayStation V R'a gelemedik.
Evet, gelemedik ya.
Kutu içeriğine bak ha. Burada aynen bağlantı adaptörü yine.
Şu girişlerini göster istiyorsan.
PlayStation'ımızla receiver'ı bağlayacak güç bölümü.
Şöyle açıyorum. Nazik bir şekilde açmaya çalışıyorum ki güzelce kutlayabilirim. Gördüğünüz gibi bağlantılarımızı sağlayacak önemli uzatma kablosu bu.
Evet. Uzatma kablosu bu.
Bu kabloyla, yani bu kabloyu V R'a bir tarafını bir tarafını da kullandığımız alıcıya, e, bağlıyoruz. Yani bu kablonun uzunluğu kadar sizin V R'ınız. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şöyle devam ediyoruz.
Hadi artık. Hadi artık.
Artık geldi, artık geldi. Bu da bu da yegane cihazımız.
Hadi artık. Oh.
E, Sony PlayStation V R arkadaşlar. Project Morpheus adıyla çıkan PlayStation V R.
Bir tak bakalım.
Şöyle tak takmadan önce göstereyim.
Tak, etrafında bir tur gezdireyim.
Ee, burada gördüğünüz gibi kontrol noktaları var.
Kontrolcü.
Girişleri, çıkışları var. Şöyle de göz gayet basit tasarlanmış, son derece güzel bir alet. Kaliteli bir plastik malzeme kullanıyor.
Şöyle bir gezdireyim.
Burada ayarları var.
Orası kafa ayarı herhalde.
Hı hı. Kafa ayarı çekiyoruz oradan. Şimdi bir saniye. Heh. Şurada basılı tutarak genişletiyoruz ki burada, e, kaliteli bir lastikte korunuyor cihaz. Kafa yapımıza uyması için bir gözlüğü çıkartacağım. Takarken sıkıntı çekmemek için. Şu şekilde bağlıyoruz. Son derece basit bir şekilde burada arkadaki, e, bölgeyi şurada görüyorsunuzdur. Bir tane dişli var. Onu çevirerek, e, kafamıza en uygun açıyı yakalıyoruz. Hemen V R'ın altında bir tane daha kontrol noktası var. Bu kontrol noktası da, e, gözümüzün açısını kontrol etmemize yarıyor. Gözlük takanlar için özellikle çok elzem bir olay. Kısaca V R'ı son derece kullanmak basit. Ya tek yapmanız gereken bu bağlantıyı ilk başta yapmak. E, birazcık kurulumu zor olabilir ama ondan sonra tek yaptığınız bu V R'ı takıp istediğiniz oyunu oynamak. Daha ne diyeyim?
Biz de bol bol deneyeceğiz aslında.
Bol bol deneyeceğiz ve çok kısa süre içerisinde incelemesi gelecek arkadaşlar Sony PlayStation V R'ın. O yüzden kanalımızı takipte kalın, abone olmayı da unutmayın diyorum. Hoşça kalın, başka videoda görüşmek üzere.